Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeni sizlerleyim. Evet, yeni sezona çok az kaldı. Tüm dizilerin başlayacağı bir e, günleri iple çekiliyoruz. E, Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün başrollerini üstlendiği dizimiz Kızılcık Şerbeti biliyorsunuz yeni sezonu ile yine bomba gibi sahnelerle yeniden karşımızda olacak. Diziye yeni oyuncular dahil oldu. Bakalım kim diziden çıkacak ve kim diziye dahil olacak? Ee, yeni görüntüler, paylaşımlar hepsi benim kanalımda izleyip görebilirsiniz. Şimdi size de Doğukan Güngör'ün Instagram paylaşımlarını getirdim. Ee, yakın arkadaşlarıyla tatilin son görüntülerini paylaşan oyuncumuzun fotoğraflarını sizlere paylaşıyorum. İyi seyirler, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.